Kıymetli kardeşlerim, çekimlerimize devam ediyoruz. Parseller ifraz olurken ne yapmamız lazım? Binaları görüyorsunuz. 40-50 yıl önce gelişi güzel binalarımızı yaptık. Parsellerimizi ifraz ediyoruz. Evet, sadece bir çürük bina ile bir kişinin müracaatı yeterli sebep oluyor ve parsellerimiz ifraz oluyor. Belediyemiz parsellerimizi sıraya koydu. Parselleri bölünecek. 2014 yılında planlarımız yapılırken hiç kimsenin aklına gelmedi. 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin metrekarelik parsellerde imar yolları hariç sokakların hiçbiri konmadı kardeşlerim. Ayırmadılar. Niye? Parselde %40 terk alacağız ya. O terk alanı aynı yerde olsun diye. Dedim ya, 2014 yılından beri çalışmalar yapıyoruz, anlatıyoruz. Parseller ifraz olmalı dedik. Eğer o gün parseller böyle ifraz olmalı deseydik, inanın bugünlere ulaşamazdık. Ben kademe kademe, adım adım bir sonraki hamleyi hesap ederek hep söyledim kardeşlerime. Bugün de parsellerimizi ifraz ederken sokaklarımızı da ayarlayarak yeniden plan tadilatları yapacağız. Birçok parselde bu olacak. Üsküdar'ın 16 mahallesinde %90 parsellerde bu olacak. Bakın 1151 62 nolu parsel. Sokak yok kardeşlerim. Planında sokak yok. Nasıl ifraz edeceğiz? Vatandaşlar parseller ifraz oluyor. Parseller bölünüyor. Kentsel dönüşüm oluyor. Birçok şeyi söyleyerek fiyatları manipüle ediyorlar. Ben sizi buradan uyarıyorum. Parseller ifraz olmadan, inşaat firmaları girmeden normal şartlarda fiyatlar artmaz. Olduğu yerde sayar. Aynen 95'te, 96'da, 2016'da olduğu gibi geri geriye gelir kardeşlerim. Kaça almışsınız, kaça satmışsınız beni ilgilendirmiyor. Ben sadece doğru olanları söyleyip doğru olanları yapıyorum. Bir parselde müteahhit firma gelmişse, o parsel çözülüyorsa fiyatlar artar. Nasıl artar? Orada 100 metrekarelik bir daire kaç para?
Onun en az yarısı kadar 1 metrekare arsa eder. Ama eğer parseller ifraz olmazsa ve %90'ı çok zor, benim dediğim şekilde olmalı. O şekilde ancak fiyatlar artar kardeşlerim. Ben sizi uyarıyorum. Bir kardeşiniz olarak, imar sevdası olarak sürekli doğruları anlatıyoruz, doğruları söylüyoruz. Gerisi size kalmış.